Yardım edin. Lütfen açın kapıyı, yalvarırım. Olamaz, çok korkunç burası. Leş gibi de kokuyor. Ne yapmış bu adam burada, ne yapmış? Bunlar ne böyle? Bu tabutların burada ne işi var?
Sen ve ailen için.
He? Bana bir şey oluyor. Bu koku da ne? Yardım edin, çıkartın beni buradan. Hayır. Bu tabutların içinde gebereceksiniz. Hayır. Çıkartın. Ne oluyor? Çıkartın beni buradan. Hocam yardım edin. Kimse yok mu? Kurtarın beni buradan.
Babacığım, neredeyim ben? Çıkartın beni buradan.
Babacım haydi parka gidelim hadi baba lütfen.
Tamam oğlum tamam, yavaş. Gidiyoruz işte.
Baba bir şey soracağım ya, bu evde kim oturuyor?
Rüzgar, Rüzgar hadi oğlum uyan Rüzgar. Ne? O ses neydi ya? Ne oluyor ya? Babacığım sen misin? Babam buradaymış ya, yatıyor. Televizyon açık kaldı herhalde. Gidip kapatayım ya. Aa, çok uykum var ya. Saat daha sabahın kaçı, şuna baksana. Yedi buçuk olmuş. Her neyse gidip şu televizyonu kapatayım. Öf baba ya, kaç kere diyeceğim televizyonu kapa diye, kaç kere. He? Ne oluyor ya? Ne? Orası da neresi? Burada bir yer var. Heh, bağlantı koptu herhalde. Her neyse kapatayım şu televizyonu ya. Kapan. Tamam, artık gidip yatıp uyuyabilirim. Çok uykum var. Saat ona kadar uyusam iyi işte. Daha sabahın körü.
Rüzgar, Rüzgar hadi oğlum uyan Rüzgar. He. Tamam anneciğim tamam uyandım. Babam ve annem uyanmış. Rüzgar hadi oğlum kahvaltı hazır. Geliyorum geliyorum. Ee, oh, çok güzel uyudum. Annem de gitti, masal anlatır mısın?
Rüzgar işim var oğlum sonra.
Ya baba lütfen ya.
Rüzgar sonra dedim.
İyi tamam ya tamam ya. Bir kere de anlatsam ne olur ki öf ya.
Çok mu istiyorsun anlatmamı?
Evet baba çok istiyorum.
İyi tamam anlatayım bakalım.
Oley be seni çok seviyorum babacığım.
Bir sürü işim var daha gidip bilgisayardan faturaları ödeyecektim de. Haydi anlatalım bakalım. Nasıl bir hikaye istersin söyle bakayım.
Baba gizemli olsun. Böyle kimsenin bilmediği bir hikaye anlat bana.
Tamam Rüzgar, sana şimdi bir masal anlatacağım. Anlatacağım masal bundan çok çok uzun zaman önce daha bu şehir yokken gerçekleşmiş. Hazır mısın? Bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde bir kız yaşarmış. Bu kız o kadar güzelmiş ki güzelliği tüm köylüleri üzerine çekiyormuş. Köy ise geçimini ufak bir değirmen ve hayvancılık sayesinde sağlıyormuş.
Nasıl yani baba, değirmenden falan para mı kazanıyorlar?
Evet oğlum, bu değirmende un üretiyorlarmış ve şehirlere satıyorlarmış. Bu sayede ceplerine az da olsa para giriyormuş köylülerin. Her neyse güzel bir kız var demiştim değil mi? Bu kız o kadar güzelmiş ki köydeki erkeklerin dikkatini çektiği kadar köydeki kızların da dikkatini çekiyormuş.
Şu Hatice'yi öldüreceğim bir gün ya. Şuna baksana, Kenan da oradan gözünü ayırmıyor. Durmadan onun peşinde. Özlem hayrola, Hatice'yi mi kıskandın yoksa? Karışmayın siz. Sorarım ben o Hatice'ye.
Ah be Hatice, bir kere yüz versen ne olur ki? Bir kere ya.
Ben gidiyorum. Nereye gitti şimdi bu ya? Kızdı mı acaba? Babacığım anladım. Galiba bu Özlem Hatice'yi kıskanıyor. Çünkü Kenan ona aşık değil mi?
Aynen öyle oğlum. Kenan'ın gönlü Hatice'de. Ama Özlem de Kenan'ı seviyor. Bu yüzden hemen gidiyor ve Hatice'ye kara büyü yapıyor.
Kara büyü mü? O ne baba? Kara büyü de nedir?
Oğlum anlatacağım şimdi. Dinlemeye devam et. Özlem kara büyü yapıyor. Bu büyülerin en tehlikeli olanıdır. O kadar tehlikelidir ki yapan kişi eğer en ufak bir yanlış yaparsa bu onun ölümüne neden olur. Aradan bir hafta geçtikten sonra Hatice durduk yere ortadan kaybolur.
Hatice neredesin?
Geçen gün bu oyundan çok kazandım. Bak şimdi sana da göstereyim. Oyun
Hatice neredesin ya? Neredesin? Bugün Hatice'yi hiç görmedim. Acaba gitsem mi eve? Yok ya. Gelir herhalde. Şehre gitmiştir herhalde. Evet evet gelir. En iyisi gitmeyeyim. Yarın giderim. Ama ya başına bir şey geldiyse? Ya gidip bir sorayım ya. Zararı olmaz. Evet evet. Umarım Nermin teyze bana kızmaz.
Nermin teyze! Nermin teyze aç kapıyı.
Ne oldu Kenan, buyur evladım.
Ya Nermin teyze yanlış anlama da Hatice'yi bugün hiç görmedim. Başına bir şey mi geldi merak ettim yani. Geleyim sorayım dedim be.
Yok yok, Hatice şehre kadar gitti. Gelecek en kısa zamanda, merak etme. Şehirde işleri var biliyorsun, Hatice okula başladı artık, üniversite okuyacak.
Öyle mi? Demek ki üniversite okuyacak.
Evet oğlum Kenan, ne yapalım, köyde mi bırakalım Hatice'yi de? Okuması lazım yani.
Doğru söylüyorsun Nermin teyze. Neyse ya ben artık gideyim. İyi geceler sana.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Ahmet amca nerede bu arada?
Kahvede olacaktı ya, kahveye gitti.
Tamam tamam. Her neyse iyi geceler.
Sağ ol evladım, görüşmek üzere.
Şehre gitmiş işte. Ah be Kenan, ah be Kenan. Ayıp oldu kadına ya.
Büyücü Özlem.
Evet oğlum, daha hikaye yeni başladı ama devam ediyoruz, dinle. Bu kara büyü öyle bir şey ki köyü boşalttılar, evlerini taşıttılar. Hatta hiçbir iz kalmasın diye evlerini bile yıktırdılar.
Hatice'm, ne oldu size? Tüm ailesi, Ahmet amca, Nergis abla hepsi. Bu bir ay içinde ne olduysa hepsi gitti. Nazara geldiler. Ama ben bu işin peşini bırakmam. Ben bu işin peşini bırakmam. Size ne olduysa gün yüzüne çıkartacağım. Göreceksiniz.
Ee baba sonra Kenan büyü yapan Özlem'i bulmuş mu? Her şey Özlem'in başının altından çıktı, her şey.
Dur oğlum dur, anlatacağım. Birazcık üşüdüm, giysilerimi giyeyim. Sen de giymek ister misin?
Yok baba yok, ben iyiyim. Ben burada terledim hatta ya.
Tamam oğlum, giysilerimi giyip geliyorum. Evet, hikayeyi anlatmaya devam edebilirim. Oğlum sana demiştim ya, bu kara büyü sadece yapılan kişiyle kalmaz. Özlem Hatice'ye yapmıştı. Hatice'den de ailesine, sevdiklerine ve akrabalarına sıçradı. Anladın değil mi?
Anladım babacığım, haydi devam et.
Her neyse devam ediyorum. Bundan o kadar çok seneler geçmiş ki kimse tam olarak hatırlamıyor bunu. Belki elli sene, belki yüz sene. Köylüler birkaç kez bu evin önünden geçerken bu evde bir kız yaşadığını görmüşler.
Babacığım kimmiş o kız? Yani Hatice'nin yaşadığı evde bir kız mı yaşıyormuş?
Evet oğlum, Hatice ve ailesinin yaşadığı evde bir kız görmüşler.
Baba ben iyice korkmaya başladım.
Rüzgar oğlum sana demiştim ya, bu olay çok çok uzun zaman önce, daha bu ev yokken, bu şehir yokken gerçekleşti demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet baba hatırlıyorum. Ne olmuş?
Rüzgar oğlum, bu şehir yokken Aslında o Hatice'nin evi tam bizim oturduğumuz evin üstündeymiş.
Ne diyorsun baba sen? Babacığım lütfen korkutma beni.
Oğlum gerçekleri anlatıyorum. Aslında bu olay yaşanmış bir olay yani.
Her neyse baba, köylülerin gördüğü o kız kimmiş?
O kız senin kardeşin Rüzgar.
Ne oluyor? Yardım edin.
Sakin ol oğlum, şaka yaptım, şakaydı.
Ya baba bir daha böyle şakalar yapma lütfen, çok korkuyorum.
Tamam oğlum tamam. Yani hikaye bu kadar oğlum. Bu şehir yokken Hatice'nin ve ailesinin oturduğu ev bu şehrin bulunduğu bölgedeymiş. Tam da bizim o evin olduğu bölgedeymiş.
Babacığım sen şimdi dedin ya bu Özlem'in yaptığı büyü akrabalarına, sevdiklerine ve yakınlarına sıçrıyor diye. Ya şimdi biz bu şehirde oturuyoruz diye, yani Hatice'nin ve ailesinin eski evinin bulunduğu bölgede oturuyoruz diye bu büyü bize sıçramasın babacığım.
Evet oğlum, ben de ondan korkuyorum.
Öf ya baba, keşke anlatmasaydım bunu. He, baba, o neydi baba, gördün mü?
Rüzgar burada kal oğlum. Sakın kıpırdama. Kim var yukarıda? Kim var diyorum. Bakın eğer ki birisi varsa şaka yapıyorsanız yapmayın. Lütfen ses verin, lütfen. Kim var diyorum, kim var? Bu ses neydi öyle? Ses verin diyorum, kim var orada? Heh? Karıcığım sen miydin ya? Birisi var sandım.
Zengin ne oluyor?
Her şeyi anlatacağım karıcığım, her şeyi anlatacağım. Gel aşağı benimle. Rüzgar'a anlattım, sana da anlatacağım. Tamam tamam, annenmiş oğlum, korkmana gerek yok.
Ya baba, ben artık bu evden çok korkuyorum. Lütfen taşınalım babacığım, lütfen.
Hayır oğlum, bu evden taşınamayız.
Ya birisi de artık bana ne olduğunu anlatabilir mi lütfen?
Tamam karıcığım, anlatıyorum. Bak iyi dinle. Ama sakın korkma, tamam mı? Korkacak bir şey yok.
Anlat artık, anlat, endişelendirme beni.
Rüzgar'a her şeyi anlattım. Bak, önceden bu şehir yokken daha bu evler falan yokken bu şehirde bir ev varmış. O evde Hatice diye bir kişi yaşıyormuş. Bu Hatice'ye kara büyü yapmışlar ve Hatice ölmüş.
Bu bizi neden bu kadar çok ilgilendiriyor?
Bak dinle beni. Şimdi söyleyeceklerim sakın seni endişelendirmesin. Hatice'ye kara büyü yapmışlar demiştim. Bu kara büyü Hatice öldükten sonra yakınlarına sıçramış. Şu anda biz de Hatice'nin evinin bulunduğu bölgede olduğumuz için büyü bize de sıçramış olabilir.
Aşkım ne diyorsun sen? Böyle bir şey olamaz. Bu anlattığın olay yıllar önce olmadı mı?
Evet, bundan yüz yıl önce oldu. Daha bu şehir yokken, bu evler yokken olmuş. Ama büyü işte, ne yaparsın? Bir hocadan yardım almamız lazım.
Bilmiyorum, kafam çok karışık. Anneciğim lütfen bu evden taşınalım lütfen.
Rüzgar, taşınamayız oğlum. Bunu aklından çıkart. Tüm akrabalarımız, tüm sevdiklerimiz bu şehirde yaşıyor. Bu şehirden taşınamayız.
Evet, baban doğru söylüyor oğlum. Bu şehirden taşınamayız. Peki ne yapacağız aşkım?
Aklımda bir şey var.
Merak etmeyin. Gelin şimdi yatıp uyuyalım. Yarın aklımdaki şeyi size anlatacağım.
Yok baba yok, ben uyuyamam yok.
Oğlum uyumak zorundayız. Söz veriyorum ki bu olaydan kurtulacağız. Bak söz veriyorum.
Öf tamam baba tamam.
Hadi gidelim artık uyuyalım. Çok garip şeyler yaşadık. Çok garip.
Heh, o ses neydi ya? Anneciğim sen misin? Aa, anneciğim. Anneciğim. Anneciğim sen misin? Ne yapıyorsun orada? Anne. Anne ne yapıyorsun orada? Anne bana bakar mısın ya anne? Ya lütfen bana bak anne, ne yapıyorsun orada? Korkutma beni.